Evet. Değerli arkadaşlar, mikrofonumuzu da aldık. Bundan sonra sesli çekimler yapacağız. Mikrofon için kaskı kullanıyordum ama bu sefer motosikletle kask bağlantısı sağlıksız oluyor ve durup durup kopmalar yaşanıyor. Dolayısıyla bir mikrofon bağlantısı şarttı. Harici bir mikrofon. Kablolu mikrofon mu alayım, kablosuz mikrofon mu alayım diye çok düşündüm. Tabii benim düşünmem işte tamamen ergonomiyle alakalı, kaskın içerisine sığıp sığmamasıyla alakalı. Olabildiğince en küçük mikrofonu tercih etmem gerekiyor ama haliyle kablosuz mikrofonlar, Bluetooth'lu mikrofonlar da biraz büyük oluyor. Yani kaskın içerisine sığmayacak derecede bir boyutu oluyor. Dolayısıyla Insta360 Ace Pro'nun mikrofon adaptörünü ve Rode'un kablolu mikrofonunu tercih etmek durumunda kaldım. Tabii Rode olunca biraz da maliyetli oluyor ama sesin daha kaliteli çıkması için bazen maliyeti görmüyorsunuz. Daha güzel çekimler çıksın, daha kaliteli çekimler çıksın diye uğraştığınızda maliyeti çok da fazla göz önünde bulundurmuyorsunuz. Yani tabii ki bulundurmakta fayda var ama makul ölçülerdeki ürünleri değerlendirmekte fayda var. Bu benim motosikletimdeki 3. ayım ve 2000 kilometreyi geçtim 3 ayda. Bundan önceki motosikletim Husqvarna Svartpilen 250 idi. 250 cc'den birden 890 cc'lere geçince acaba zorlanır mıyım diye düşündüm ama gerçekten çok kullanışlı, çok rahat bir motosiklet. Bir arkadaşım motosikletin gücü ne kadar çok artarsa güvenlik de o kadar artar diye bir söz sarf etmişti. Ben ilk duyduğumda hadi canım demiştim. Yani ne alakası var? Güçlü motosiklet her zaman tehlikelidir diye düşünüyordum ama gerçekten öyle değil. İnanın bunu kullanınca görüyorsunuz. Özellikle trafikte kaçmanız gereken yerlerden hemen hızlı bir şekilde kaçtığınızda, o tehlikeden hızlı bir şekilde uzaklaştığınızda arkadaşımın sözünün ne kadar doğru olduğunu anlayabiliyorum.